Selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük çıtır çıtır çok seveceğiniz bir örnek tasarladım. Önce yaprak yapılışını göstereyim, sonra çiçeğine geçeceğim. Şimdi yaprak yapılışımız bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi buraya bir küçük kirpik bırakıyorum. Ve üzerinden bağlıyorum. Alttaki kirpiğe iniyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Geri geliyorum. Tekrar bir kirpik. Alt zemini bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hep aynı. Şu şekilde. Güzel çıtır çıtır bir örnek. Bir tane daha yapayım, sonra çiçeğine geçeceğim. Şimdi çiçeğimiz şu. Ben bu şekilde renkler tercih ettim. Siz nasıl beğenirseniz o şekil yapabilirsiniz. Üçüncü kirpiğin üzerinden bağlıyorum. Sonra buraya 3 tane küçük kirpik bırakıyorum. Çok güzel bir yaprak modeli arkadaşlar bu. Düz yazmalarda çok güzel oluyor. Şimdi bunu geri dönüyorum. Ve buraya bir kirpik bırakıyorum. Şimdi her kirpiğin üzerine bir zürafa. Ve tekrar geri dönüyorum.
Tekrar buraya küçük kirpik aynı yere ve ileriye geçiyorum. Geri geliyorum. Tekrar bir kirpik. Aynı yere bir tane daha. Çok güzel bir model. Şimdi biraz geriye bir tane daha bırakıyorum. Sonra geriye bir tane daha bırakıyorum. Örneğimiz bu arkadaşlar ve çok şirin, çok tatlı bir sürü yaprak olacak yazmanızda. Şu şekil. Diğer renkleri de tamamlayıp geliyorum. Efendim, diğer yaprakları tamamladım. Şimdi sunumunu yapıyorum arkadaşlar örneğimin. Örneğimin bitmiş hali bu şekilde. O kadar güzel oluyor ki çıtır çıtır. Çiçekli yazmalara da çok güzel olur. Yapraklarını sonbahar yaprağı gibi yaptım. Sarıdan yeşile. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çektiğim her videodan, örnekten haberiniz olacak. Başka bir şey olmayacak zaten. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorum yaparsanız bakarım, değerlendiririm. Öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Dikkate alırım mutlaka. Bu örneği kaça yaparım diye düşünüyorsanız bu örneği 50'ye yapabilirim yazması kendinden olunca. Çok zevkli bir örnek. İnşallah beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.